Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün böyle troll bir tane deste hazırladım. Tamamen goblinlerden oluşuyor arkadaşlar. Yani bir tane büyü dahi yok içinde. Bu da bu destenin en büyük dezavantajı. Çünkü içinde büyü yok. Karşımıza prenses, işte bombacı, havai fişekçi kız geldiği zaman çöp. Çünkü bunların hepsi biliyorsunuz alan hasarı alıyor. Hatta alan vuran kartlar geldiğinde de çöp bir troll deste ama umuyoruz ki rakibimizde böyle alan vuran kartlar gelmez ve çok güzel bir şekilde trolleyebiliriz. Ve karşımıza Baki geldi. Evet. Baki'de ümit ediyorum ki prenses yoktur arkadaşlar. Şöyle bir geriden dev goblinle başlayalım. Golemci çıktı kendisi. Şöyle bir şey yapacağız o zaman ona. Hızlı bir ataklanmamız lazım oraya. O hızlı atağımızda 4 iksirlik güzel OP yeni kart köstebekle beraber olacak. Şimdi bunu buraya atacağım. Şimdi geri sola hiç bakmıyorum bile. Oo arkadaşlar evet. Öyle bir savunmaya geçti kendisi. Ve alan vuran kartlardan Kara Prens var. En sıkıntısı. Ve bombacı var arkadaşlar. Ve bombacısı var yani. Ah be. Çöp olduk. Videonun başından çöp olduk. Neyse ki Dart Goblin'i kule şeyi gördü. Bombacıyı gördü. O yönden iyi oldu. Evet. Sıkıntı bir deste geldi karşımıza. Hadi golemi savunduk. Hadi golemi savunmaya geçiyorum yani. Bombacı ve Kara Prens. Yani mükemmel alan hasar vuran kartlar. O yüzden bu rakibi arkadaşlar şey yapmamız lazım. Aynen öyle. Hızlı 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 yenmemiz lazım. Başka türlü yolu yok yani bunun. Vurun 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 vurun. Güzel. Çok güzel. Onu da oraya koydun ya. Bence güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi sana? Ama 3 taca bunlar 3 taç alamazlar ki. Boş boşuna 3 taca gidiyoruz. Bunlar 3 taç almasının mümkünatı yok yani bunların. Belki Dart Goblin'i yollasaydım. Yoksa 3 taç alıyorlar mı arkadaşlar? <laughs> 3 taç mı? 3 taç mı? <laughs> 3 taç mı? <laughs> Yani normalde yenemezdik bu rakibi ama 3 taş aldık yani. Nasıl oldu anlamadım. Demek ki büyüsü yok elinde. Büyü eksiği var. O yönden yendik. Neyse güzel bir troll oldu. Hem de 3 taş aldık yani. Bakalım ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Acaba diyorum şimdiden büyü alsak mı? En azından bir tane büyü alalım. Ok gibi. Neyse bakalım. Bu maç yenilirsek bir tane büyü alacağım. Goblinlerden birinin yerine. Çünkü bombacı vesaireye karşı ok lazım yani. Başka türlü onlara bir çare bulamıyoruz. Çünkü kartımız da yok. Tank kartı da yok böyle şey. Kara kartımız da yok böyle adam akıllı şövalye gibi vesaire gibi. Evet karşımıza bait deste geldi muhtemelen. Bait deste nasıl yenilir bakacağız beraberce. Bu hangi deste ya? Atak yaptım hızlıca ama. Evet ejderha da sıkıntı. O da alan vuruyor. Ama Dart Goblin'imiz güzel çalıştı. Dart Goblin'i mükemmel değil mi arkadaşlar? Çok güzel çalışmadı mı?
Abi varını onu şey yaptı oraya Dart Goblin. Attı valla. Evet, 6 artı 4'ten 10 iksir. Çok güzel gider oraya. Ah be abi, iskeletler hemen nasıl geri döndü adamın. Ama şöyle bir şey yapalım. Rakibin iskelet cadı hıp hızlı dönüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Umarım oraya madenci falan vesaire atmaz. Onlar yani çok vurmazlar. Vuracak galiba iskeletler. Yok, vurmadılar. Tam güzel. Yani rakipteki deste ne olduğunu anlayamadım ben. O yüzden çok temkinli oynamak lazım. Ani atak yapmak yok. Bir de şöyle abi aynı deste varmış neredeyse. Yani aynı deste yok da golem destesiymiş. Şimdi geldik golemi savunmasına. Adam elinde ok var. Ok benim her şeyi bitiriyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Oku goblin'e kullanmasını sağlayacağım. Şu goblinlere. Hatta şöyle yapalım. Oku kullandıktan sonra onu da öyle yap. Oku kullandıktan sonra ama artık attım yani Dart Goblin'i atmayacaktım ama. Abi bitirdi bizi şu anda. Şu anda o ejderha bizi bitirdi. Bir de oraya klon bastı. Rakip benden daha troll çıktı abi. Benden daha troll çıktı ve geldiği gibi kuleyi aldı. Bu bizim için çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Yani şöyle hızlı bir atak yapacağım da adam elinde iskeletler var abi. Şimdi 3 iksirlik iskeleti koyacak oraya. Çok rahat bir şekilde koyacak. O yüzden artık yapacak bir şey yok. Şöyle şöyle saldıracağız yani, ne yapalım. 3 taca gelir bu arada. 3 taca almadan bizim 3 tac almamız lazım. Yoksa GG'yiz arkadaşlar. O iyi, 3 taca gelmiyor. Bir dakika, 3 taca gelmiyor. Şöyle bir şey yapalım. Bayağı vurduk bu arada sağ kuleye. Eğer ki savunursak arkadaşlar. Abi ok net lazım bu arada. Ok net lazım. Mesela şuraya ok atmamız gerekiyor normalde. Şuraya bakın abi. Ok kesinlikle lazım. Bu desteği ok alıyorum. Şu an karar verdim. GG'yiz. Ok olmadığı için kaybettik şu an. Yoksa alıyorduk. Hemen goblinler yerine mızraklı goblin yerine alacağım. Mızraklı goblin yerine şey alacağım. Ok alacağım. Hemen alalım hatta. Bunu kaldır. Okumuz nerede abi? Ok yani büyüsüz olmuyor yani. Ne kadar troll deste de olsa büyüsüz olmuyor. Trollümüz güzel olsun. Evet, karşımıza Noid Rhinoso geldi. Umarım ki bu rakibimizde alan vuran bir kart yoktur arkadaşlar. Başka türlü çok zorlanıyoruz yani. Ve bombacı geldi. Yani videonun başında hatırlıyorsanız dedim ki bombacı, havai fişekçi kız ve prenses dedim. Hepsini yolluyorlar şu an bana. Karşıma. Ama bakacağız.
O bir tane vursun, onu ok atmayacağım ona. Şimdi şöyle bir tane fake. Bir de şunu atıyorum arkadaşlar. Dart Goblin niye oraya harcadım bilmiyorum ama harcadım gitti. Evet, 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 evet. Gerçekten bıgık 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 yani. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bir şey söyleyeyim mi? Bunun başka olur yanı yok. O 3 taca gelsin. 3 taca gelsin. Okum geldiği anda bitti bu iş. Okum geldiği anda bitti bu iş. Hadi ok gel artık. Okçum gel artık. Ok gel artık ok. Hadi. Vurun oraya. Abi. Cadı çok felaket vuruyor. Cadı çok felaket vuruyor. İksirim yetişmedi. Gerçekten gıdak gıdak gıdak. Çok zor bir trollmüş yani. Bu gerçekten çok zor bir troll. Sabah oynamıştım. Birkaç kere kazanmıştım. Ben dedim bu troll gider dedim. Öyle bir deste hazırladım. Yani deneyerek hazırladığım bir desteydi. Demek ki doğaçlama yaptığım desteler daha iyi iş yapıyor. Ben anlamadım. Arkadaşlar desteği değiştirdiğim anda karşıma yaşlı cadı geldi ve yaşlı cadıya karşı da çaresiz. Ben anlamadım. Bu deste neye karşı trolleyebileceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ama denemeye devam. Denemeye devam. Yani tamamen trolleyene kadar devam edeceğim. Evet. Şuradan bir atak yapalım. Elinde ne var bir görelim aynı zamanda ve direkt antiyi koydu oraya karşısına. Direkt koydu yani. Atıcıyı. Onlar vuracak ki oraya. Benim hatam. Benim hatam. Ama durun arkadaşlar, durun. Hiç dert etmeyin. Şimdi rakibimizde prenses yok bence. Bombacı olabilir. Alan vuran kartlar içerisinde. İzleyip göreceğiz beraberce. Evet, alan vuran kartını oraya kullandı. Evet, oku varmış elinde. Şimdi şöyle bir atak yapacağım ona. Sol taraftan. Bu destenin en iyi atağı bu. Dev Goblin, köstebek. O zaman bir de böyle yapalım madem öyle arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Sağ kulesini aldık. Sıra geldi savunmaya. 3 taca gidilir biliyor musun buradan aslında? Şu an rakip bir gaza geldi sanki arkadaşlar. Sanki bir gaza geldi. O şeyler nasıl öldü goblinler? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Goblinler nasıl öldüğüyle alakalı hiçbir fikrim yok. Dur. <laughs> Arkadaşlar goblin nasıl öldü orada? Atıcının attığı taşın gölgesinde mi öldüler? Ben anlamadım. Bir bana açıklasın. Vallahi anlamadım yani.
Neyse bakalım. En azından alan vuran kartı pek fazla yok rakibimizin. Cellat saymazsak. <laughs> O yüzden wow, dur bir dakika, dur bir dakika. Ne yapacağımı şaşırdım. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağınızı şaşırıyorsanız arkadaşlar, iksirinizin dolmasını bekleyin. Buraya bunu koyun. Şuraya da şunu bırakın. Ondan sonra geri kalanını desteğe bırakın. Vurma Dart Goblin'e, vurma Dart Goblin'ime. Oradan vurun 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 vurun. Şöyle gel, şöyle gel. Abi prenses, prensler geliyor. Prensler geliyor. Arkada evet 3 taş geldi mi arkadaşlar? 3 taş atalım derken 3 taş yedik. Nasıl yenir? Böyle yendi işte. Durduramadık. O Dart Goblin ölmesi bize sıkıntı yarattı maalesef. Artık oku bunu kullandım yani. Prens de ölmüyor abi. Prens ölümsüz çıktı. 3 tacı yedik zaten. Atıcının attığı taşla yine 3 taş aldı. Evet. Deste ne zaman iş yapacak hiçbir fikrim yok. Devam ediyoruz maçlarımıza arkadaşlar. Trolleyemedik bir türlü. Trollemeye devam. Evet arkadaşlar, sonunda rakip buldu. Bayağı bekledim. Valik. Valik Z geldi karşıma. Bir türlü istediğimiz troll yapamıyoruz ama denemeye devam. Denemeye devam arkadaşlar. O da goblinli bir deste mi aldı yoksa? Ve şövalyeli. Enteresan. Enteresan. O yüzden şimdi bu rakipte %100 tomruk var bakın. %100 yani. O yüzden fıçıyı buraya attım. Ben dedim size. Böyle goblin oynayan adamlarda genelde tomruk oluyor. Artık öğrendik ama. Onları ok atmak istemiyorum ya. Vuracaklar ama okumu harcamak istemiyorum oraya. Şimdi benden çok daha fazla vurur tabii ki. Ama henüz ben de atak yapmadım rakibimize karşı. O yüzden bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Oh, ok değil, köstebek. Bir tane dev goblin. Ve prenses geldi. Ok. Ok gelmen gerekiyor bir an önce. Bir an önce gelmen gerekiyor. O kuleye vurur bu arada. Kuleye vurur. Evet, rakibimiz de gerçekten şey seçmiş. Goblin'le DS seçmiş bir tane bait. Denk geldi ama bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Güzel bir atak. Güzel bir atak.
Bir şey atmayacağım bu arada. Prensesini koydu oraya, güzel. Dart Goblin'i vurur. 1, 2. 2 tane vurdu. 2 tane vurabildi. Prenses şuradan şuraya vur bir ara birazcık. Oku kullanacağım artık abi. Prensese başka atabileceğim bir kart yok. O yüzden bir de şöyle bir atak. Bir de şöyle bir fıç attı, fıçı attım yere bakın. Onu yemez yani. Onu yemeyecektir. Bu arada bu yeni kartın nereye gelebileceğini tahmin etmek çok zor ya. Hadi tamam. Tamam tamam tamam. Arkadan bir Dart Goblin hata. Bir de fıçı. Şimdi savunmamız lazım orayı. Dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Evet. Yapacak bir şey yok. Ben de aynı hata yaptım. Çünkü onu savunamayacağım. Çok belli. Al orayı. Oraya al. Oku attık ama İskelet ordusunu çok geç attı. Çok çok geç attı. Abi iskelet ordusunu hemen atar diye düşünmüştüm ya. Yoksa oku zamanda atsak, yani bekletip atsam, prefire atmasam kazanmıştık. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. 2 dakika kalmış. 2 dakika 2 dakikadır. Troll yapmaya devam. Henüz bir kere yapabildik. Hala bir kere yapabildik ama devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü deniyoruz zaten. Deneyeceğiz ve yapacağız. Der Lost Boy geldi. Kayıp oğlan. Evet. Kayıp oğlana karşı yenebilecek miyiz? Bilmiyorum. Vurun bakayım şimdi. Güzel. Tomruğunu kullandı. Bakın arkadaşlar, Tomruğunu kullandı. Şöyle bir atak yapıyorum. Bunu bait destedeyken en sevdiğim ataktı. Yapamıyoruz hata. Hata yapamıyoruz. O yüzden şöyle yapacağım. O yüzden şöyle yapacağım. Çünkü elinde Tomruğu da yok. Şeyi de yok. Goblin çetesi de yok. Attım. Böyle oldu. Dur. Tamam. Tamam. Şimdi o Goblin'le beraber... Yok, Goblin gitmedi. Ve Tomruğunu yeniden kullandı. Tomur yeniden kullandı. O yüzden şöyle yapalım. Bir tane daha vur. Bir de şöyle ağlayalım. Biraz tavuk gıdaklaması. Ben diyorum niye kazanamıyoruz? Tabii ki de gıdaklamıyoruz bayağıdır. Aa, bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Ya abi emoji yaparken oldu ya. Yemin ederim o emojiden dolayı oldu. Ama bu ne hak etti şu an biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir fake hak etti. Şurada bir Dart Goblin al bakayım o yarasaları.
Ama sen Tomruğunu o kadar bekletirsen fake'i yemezsin zaten ama vurduk yani, fark etmez. Bayağı da vurduk yine. O bana yeter. Hemen spamladı. Hemen böyle ok atmam diye hemen spamladı. Ona şöyle bir tavuk gıdaklaması. Eğer onları alırsanız var ya tadından yenmez. Al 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 al. Çok çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Goblinleri severim ben. O yüzden Goblin'e troll yapmak istedim zaten. Bir dakika, ona şöyle bir şey yapacağım. Şimdi henüz biz bu arada dev goblin'e saldırmadık mı hiç? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Wow wow wow, bir dakika. Güzel hamle. Güzel hamle. Gerçekten güzel hamle. Ona ben şöyle bir şey yaparım. Bir de şuraya bunu yaparım. Gerçi oraya o kadar atak yapmaya gerek var mı sanki? Yemin ederim hiç bakmadan atak yaptım oraya ya. Neyse. 3 taca gideriz belki bu vesileyle. Ya da şöyle bir şey yaparız arkadaşlar. Tomru var eline gerçi ama. Tomru varsa da şöyle bir şey yaparız. <laughs> Saldı maçı. Maçı saldı. İnternet falan gitmedi. Çünkü baktı ki çaresiz kaldı bu bana karşı. Bu goblinlere karşı ve maçı saldı arkadaşlar. Zamanımız varsa hemen bir maç daha gireceğim. Var mı zaman? Hadi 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 hadi. Ya bitmiş. Neyse, videomuz zaten bayağı bir uzadı. En sonunda en azından trollü başarılı bir şekilde gerçekleştirebildik arkadaşlar. Yani daha fazla troll videosu gelmesini istiyorsanız videoya yorum atın, like atın, beğenin. Bu arada abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.